Şimdi Monastır şehrindeyiz. Monastır şehri Akdeniz'in dibinde çok güzel bir sahil şehri. Ee, burada ne var? Burada daha önce de bahsetmiştim videolarda. Şimdi söyleyeyim tekrardan. Tunus'un kurucusu, Cumhuriyeti kuran, Tunus'a e, laikliği getiren Habib Burgiba'nın mezarı var. Atatürk'ü örnek alan kendine e, Habib Burgiba'nın mezarı var. E, yani e, o da işte buraya bir mozolesi, e, işte eşyaları falan filan olan e, mezarın olduğu bir yer. Orayı ziyarete geldik. Görüyorsunuz zaten Tunus bayrakları. Şimdi mozoleye gireceğiz. İşte Habib Burgiba. Şöyle gösterelim. Oh. Atatürk'ün öğrencisi. Kendini öğrenci olarak e, atamış. Yani öyle diyelim daha doğrusu. Tam karşısı, şu karşıda gördüğünüz bina. Oraya gidiyoruz şimdi. Evet. Şöyle gördüğünüz.
Ha, selam verirken bu yolu kullanıyorlarmış. Oradan toplanıp selam verirken bu yolu kullanıyorlar. Tabii biz ana kapı
Şimdi yavaş yavaş yaklaşıyoruz Habib Bourguiba'nın mozolesine. Ee, burası mezarlığın içine yapılmış. Sağlı sollu da mezarlık zaten. Mezarları göreceksiniz. Şu anda da aktif kullanılan bir mezarlık. Bakın orada mezarları görüyorsunuz. Aynı şekilde burada da. Yani burası mezarın içine yapılmış bir yer. Şimdi yakınlaştık. Yakınlaştıkça ihtişam daha da görünüyor. Çok güzel. Güneş ışık da tam arkada olunca bina daha da güzel gözüküyor. Şimdi içine giriyoruz. Şimdi o alanın içine girdik. Böyle kalabalık değil, insan yok. Kocaman bir avlusu var. Herhalde resmi törenlerde kullanılıyor burası. Şu anda da ana girişi kapalı zaten. Biz de yandan gireceğiz. Şurası ana giriş. Ama kapalı. Gene oradan bir bakayım. Bakın böyle. Evet. Mezarı zaten. Burada şimdi içeriye gireceğiz. Şöyle şu tarafa da bir bakalım ne varmış. Binanın aynısı. Geçelim bakalım içeriye.
Habib Burgiba'nın
Hayır. Mezel Ceyin, Mezel Ceyin. Ee, şimdi sevgili misafirlerimiz, içeriye girmeden önce şunu söyleyeceğim. Ee, cam... Soldaki mezarlar aile üyesi. Burada kıyafetleri ve e, fotoğrafları e, sergileniyor. Mezar da şu tarafta.
burada kıyafetleri ve fotoğrafları var. Hemen bakıyoruz şimdi.
Misafirlerimiz burada da mezarı var. Kur'an-ı Kerim okuyan isteyen bazen insanlar geliyor. Hani
Ya giden olursa gideceğiz.
Burada şey fotoğrafları var, ailesi, çocuklarla olan fotoğrafları, kullandığı eşyalar.
Karşı tarafta da mozolesi var. Şöyle bakalım. Karşı taraftaki mozoleye. Buradan gidiyoruz böyle. Burada bir şeyler var. Burada Kur'an var. Şimdi üst katına çıkıyoruz. Üst kattan bakacağız. Bu. Evet. Kocaman bir avize var. Işıl ışıl. Hmm. Habib Burgiba'nın anıtını da, yani mezarını da ziyaret ettik Monastır kentinde, şehrinde. Şimdi diğer noktaya doğru yola çıkıyoruz artık. Burası da küçük bir alan böyle. Yani bütün turları getiriyorlar herhalde.
Kocaman bir meydan. Monastır'da e, tam meydanın orada bir mezarlık var. Mezarlığın içinde Habib Burgiba'nın mezar anıtını ziyaret ettik. Arkamdaki bina. Şu an sağlı sollu bir mezarlığın içinden gidiyoruz. Monastır meydanı deniz kenarında güzel bir kent, bakımlı, temiz bir kent. Zaten Tunus gayet temiz, gayet güzel, gayet modern bir kent, bir ülke. Ee, yani beklentilerimin çok üstünde bir temizliği var. İnsanlar bu arada çok cana yakın. Onu söyleyeyim. Hemen merhaba falan diyorlar. Günaydın diyorlar. Kibarlar. Ee, satıcılar gerçekten çok fazla rahatsız etmiyor, istemiyorum dediğin zaman hemen çekiliyorlar kenara. Sadece o büyük kolezyumun oradaki satıcılar biraz uyanık. Yani ee, biraz abartıyorlar fiyatları. Yani yanındaki dükkan aynı ürünü otuz beş dinar istiyor, öteki yirmi beş, bir yanındaki on dinar istiyor. Artık orada yani her zamanki esnaf kurnazlığı var ama onun dışında bir problem yaşamadık. Güzel, keyifli bir gezi oluyor bizim için.